Kalimera pedia. Yunanca'daki geçmiş zamanı öğrenelim bugün. Geçmiş zaman Yunanca'da önemli bir zamandır. Bu e, ekleri iyi bilmemiz gerekiyor. Çünkü gelecek zamanı geçmiş zamanın köküne ekler ekleyerek yapıyoruz. Bu yüzden e, Yunancamızı da geliştirmek istiyorsak, gelişmiş cümleler yapmak istiyorsak, o yüzden geçmiş zamanı çok çok iyi öğrenmemiz lazım. İme fiiline başlayalım o halde. Birinci tekil şahısın imenin geçmiş zamanı imun ya da imuna. İkinci tekil şahıs ise'nin karşılığı geçmiş zamanda isuna ya da isun. Üçüncü tekil şahıs da ine'nin karşılığı geçmiş zamanda itan ya da itane. Birinci çoğul imaste, geçmiş zamanı imaste ya da imastan, ita ile yazılmış olmasına dikkat ediyoruz geçmiş zamanda. İkinci çoğul iste'nin karşılığı geçmiş zamanda isaste ya da isastan. Üçüncü çoğul ine'nin karşılığı da geçmiş zamanda itan ya da itane. Aynı. Üçüncü tekille üçüncü çoğul aynı. Şimdi asıl önemli olan büyük ayrıntılar. Şimdi eğer fiilimiz no, zo ya da tho, bunlardan biriyle bitiyorsa, örnekte bakacağız şimdi. O zaman fiilimizin sonuna sa ekliyoruz. Şimdi bu ne demek? Klino daha önce öğrenmiştik. Bakın kapatmak, kapatıyorumdu. Şimdi kapattım diyeceğim. Kli kökünü alıyorum. Bakın siyah olarak yazdığımı kli kökünü alıyorum fiilimin. Sonra sa geçmiş zaman ekini ekliyorum. Şimdi benim fiilim normalde klino'da üç hecenin altında. Ben bunu geniş zamanda değil de geçmiş zamanda üç heceli yapmam lazım. Eklisa. Dolayısıyla kli kökünün başına epsilonu ekliyorum. Eklisa. Ve vurgumu da epsilon üzerine koyuyorum. Yani demek istiyorum ki Yunanca'da geçmiş zamanda tonosumu, vurgumu sondan üçüncü heceye veriyorum. Dolayısıyla eğer fiilim iki heceli ise üçü heceye çıkarmam için epsilon ekliyorum. Bir sonraki örnek diavazo. Bakın bu da zo ile biten fiilim örnek. Okumak demekti. Okudum diyeceğim şimdi. Diavasa. Bu fiilim diavazo artık normalde üç hece olduğu için tekrar bir epsilon eklememe ihtiyaç yok. Sadece sa ekliyorum ve sondan başa doğru üçüncü heceye geliyorum. Tonosu oraya koyuyorum. Diavasa. Okudum ben birinci tekil şahıs. Son olarak tho.
Niotho hissetmek demektir. Hissediyorum. Diyeceğim ki hissettim. Şimdi yine niotho, klino gibi üç hecenin altında. üç heceyi çıkarmam için yine nio kökünü alıyorum. Epsilonu başa yazıyorum ve sa ekini ekliyorum. Geçmiş zamanın eniosa hissettim. Birinci tekil şahıs ben. Yani no, zo, tho ile bitiyorsa fiilim sa ekliyorum sonuna. Eğer iki hece ise, yani üç hecenin altındaysa o zaman da üç heceyi çıkarabilmem için fiilimin başına epsilon ekliyorum. Bu kadar. Şimdi zo'nun yanında bir yıldız işareti var. Bu aynı zamanda sa'la da kullanılabiliyor. Bir de zo ile biten başka bir grup var. O da kısa. Hemen şimdi ikinci grupta o da. Bakın allazo. Değiştirmek demektir. Şimdi yine allazo fiilinde üç hece olduğu için tekrardan bir epsilona ihtiyaç yok. Sa, yani kısa ekliyorum ve hecemi de, yani tonosumu da üç, sondan üçüncü heceye koyuyorum, kaydırıyorum. Alaksa, değiştirdim. Kim? Ben. Bir, yine birinci tekil şahıs. Sonra yine pezo. Bakın pezo fiili de yine üç hecenin altında. üç heceye çıkaracağım. Epsilon'u yazıyorum. P kökümü alıyorum. Fiilin P kökünü alıyorum ve kısa ekini, geçmiş zamanı kısa ekini ekliyorum. Epeksa oynamak demektir ya da enstrüman çalmak anlamında, çalmak fiilin anlamı. Sonra ftiahno. Bakın hi ve no ile bitiyor. Burada da yine üç hecenin altında olduğu için üç heceye çıkarabilmem için epsilonu yazıyorum. Ftia kökü yazıyorum ve sonuna da kısa ekini ekliyorum. Eftiaksa yaptım. Bu kahve yapmak, herhangi bir şey yapmak anlamında. Eftiaksa yaptım ben. Birinci tekil şahıs yine. Eğer fiilim go ile bitiyorsa, bakın yine anigo açmak demektir. Burada da yine üç hece olduğu için yine epsilon'a ihtiyaç yok. Açtım. Anixa. Sondan başa doğru geliyorum. Tonosu alfanın üzerine koyuyorum. Anixa açtım. Yani zo, ko, go, sko, ho, hno, go, guho, to gibi fiiller ile bitiyorsa, yani fiillerim bu harflerle bitiyorsa o zaman kısa ekliyorum. Geçmiş zaman yapabilmem için. Bunlar tabii ki zamanla oturacak şeyler. Şu anda şöyle bir göz atmamız lazım.
Bir diğer grup po, vo, fo, pto. Eğer fiilim bunlarla bitiyorsa o zaman da psa ekliyorum. Yine üç hecenin altındaysa yine aynı kural geçerli. Bakın lipo özlemek demekti. Özlemek fiilinde kullanılıyordu. Po ile bitiyor. Yine üç hecenin altında başına epsilon ekliyorum. Li kökünü alıyorum ve geçmiş zaman psa ekini yazıyorum. Elipsa. Yine e, bu fiil farklı çekimlendiği için buna dikkat ediyorduk. Özledim derken elipsa demiyorduk. Kovo, burada da bakın vo ile bitiyor. Yine iki hece, üç hecenin altında ne yapacağım? Epsilon ekleyeceğim üç heceyi çıkarabilmem için. Ko kökünü alıyorum ve geçmiş zaman eki psa'yı ekliyorum. Ekopsa, kestim demektir. Kestim. Birinci tekil şahıs ben. Son olarak fo ile bitiyor. Bakın grafo, yazmak, yazı yazmak. Yine üç hecenin altında epsilon ekliyorum. Üç heceye çıkarıyorum. Gra kökünü yazıyorum. Ve psa geçmiş zaman eki. Egrapsa, yazdım. Kim? Ben. Yine birinci tekil şahıs. Son grupta da evo. Eğer fiilim evo ile bitiyorsa o zaman da epsa geçmiş zaman ekini yazıyorum. Mesela örneğin dulevo, çalışmak, bedenen çalışmak anlamında. Burada da zul kökünü alıyorum. Artık üç hece olduğu için epsilona yine gerek yok. Sondan üçe koyuyorum tonosu ve epsa geçmiş zamandakini ekliyorum. Dulepsa, ben çalıştım. Yine birinci tekil şahıs. Taksidevo, evo da bitiyor yine. Ne yapıyorum? Sondan üçüncü hece. Taksidepsa, seyahat ettim. Kim? Ben. Epsa geçmiş zaman ekini yine ekliyorum. Şimdi buraya kadar bunları e, bu şekilde grupluyorum. Yani dikkat etmem gereken nokta fiilim. Tabii ki bunlar hep e, etken çatıda, edilgen değil. Buna dikkat ediyoruz. Etken çatıda geçmiş zamanı. Fiilime bakıyorum. Hangi gruptaysa, neyle bitiyorsa sonu o gruba göre çekimliyorum. Buna dikkat. Şimdi bu en altta yazdığım maviyle A, S, E, A, M, A, T, An ya da A, N. Bu asıl geçmiş zamanın ekidir. Şimdi bu yukarıda gördükleriniz sa, ksa, psa, epsa bakın hep değişebiliyor. Ama fark ettiyseniz sigma'dan sonra, ksi'den sonra, psi ya da eps'ten sonra hep alfa var. Dikkat ederseniz. O işte birinci tekil şahısın eki, bu hiç değişmiyor. İkinci tekil şahısta yani eklisa dediğimde eğer kapattın, sen kapattın dersem bu sefer de eklises diyorum. Yani alfa yerine s ekliyorum. Sen kapattın ikinci tekil şahısı.
Eğer o kapattı diyorsam o zaman da epsilonu getiriyorum. Eklise. O kapattı. Yine bakın birinci, ikinci, üçüncü çoğul şahısta, üçüncü tekil şahısta özür diliyorum. Eklisa, eklises, eklise. Hep tonos epsilonun üzerinde. Çünkü üç hece sondan üçe geldiğinizde epsilona kayıyor. Fakat şimdi değişecek. Kapattık. Biz kapattık dediğimizde klino fiilinde biz kapattık dersek klisame. Bakın şimdi epsilonu yazmıyorum. Yukarıda takip ediyorum. Kli kökünü yazdım. Sa'yı da yazdım. Sonra M ekini de yazıyorum. Yani klisame şeklinde. Ne yaptık? Yine üç heceyi çıkardık. Sondan üçe geldik. Klisame, biz kapattık. Eğer siz kapattınız dersem nasıl diyeceğim? Klisate. Yine birinci çoğul şahısta olduğu gibi yotanın üzerinde klisate, siz kapattınız. Onlar kapattı dersem klisane. Bakın yine yotanın üzerinde klisane ama şimdi burası önemli. Eğer an ile bitirirsem fiilimi o zaman da eklisan diyorum. Yani parantez içindeki aşağıdaki epsilonu yazmayıp eklisan dersem o zaman fiilin başındaki epsilonu kullanıyorum. Eklisan fiilimi üç heceye çıkarıyorum. Eklisan değil de klisane kullanırsam o zaman baştaki epsilonu yazmıyorum, sondaki epsilonu yazıyorum şeklinde devam ediyor. Evet, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!